Evet, merhabalar tekrardan, ben Enis, bu Furkan. Nereye geldik? Karanlığın dönüşünün ikinci bölümüyle karşınızdayız.
İkinci oyunla, evet.
Karşınızdayız.
Yine Türk yapımı bir harita arkadaşlar.
Türk yapım bir harita. Zaten o speedrun'ın devamı.
Evet, speedrun'ın devamı bu.
En fazla yine 3 kişilik, yani yine 3 kişilik.
Bilgiler.
Bu değişen bir durum yok. Yine şu texture pack kullanın diyor, bende olmuyor.
Blok kırmayın, bug'lara çıkmayın, blok koymayın.
Gold Nugget bizim paramız. Parlak
İletişim için Fırtına Oyun YouTube kanalına bakın. Aynı zamanda Facebook şeyleri de var.
blok kırmayın.
Gidin like bırakın.
Bug'lara çıkmayın.
Düğmeye bas. Enis düğmeye basıyorum.
Bug'lara çıkmayın. Bizim bütün oyun bug'da geçti zaten anasını satayım.
Enis speedrun.
Bak geçen sefer ben...
Oo, karakter seçme ekranı diyor lan.
Oo.
Oo, Türk yapımı.
Seksi.
Bu oyuna başlama tuşu.
Okçu ekipmanları.
Fuck this. O ne?
Savaşçı ekipmanları.
Bu ne? Büyücü ekipmanları. Ben büyücüyüm tabii ki.
Okçu. Savaşçı, büyücü, bir de ne var? Oyuna başla var bir de. Oyuna başla seçeceğim. O seçsem.
Büyücü dediğin bir tane zehirli pot, bir tane rejenerasyon potu, birazcık da Bottle of Enchanting.
Oo.
Lol.
Peki şöyle bir bakalım. Furkan bir şey deneyebilir miyiz?
Tabii.
Ha, olmuyormuş.
What the fuck dude?
Şey daha iyi lan.
Ne?
Hep iron, her şey iron.
Bu daha mı iyi? Oo, GG. O zaman ben bunu aldım. Ayakkabı yok sadece, öyle mi?
Ayakkabım bende. Ayakkabım bende. Hı.
Ayakkabımı alabilir miyim Enis?
Furkan şöyle bir şey yapsak olur mu?
Nasıl bir şey?
Şunları tut.
Heh. Ya niye hile yapıyorsun oğlum? <laughs> Yapma.
Bir deneyeceğim ya, valla deneyeceğim.
Dene bakayım. Tamam at oraya. Tamam. Buradan kaybolmaz herhalde. Kaybolmadı. Bana geldi lan.
Denenene. Denene. Aa gelmedi lan.
Senin eşyaların bana geldi bana.
Okçu ekipmanlarını verir misin?
Bana geldi, al.
Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi ikisinden birisini seç, diğerlerini kenara bir yere at, gidelim.
Tamam, şöyle bir şey yapalım.
Bu arada haritayı yapan arkadaşlar bunu gözden geçirsin.
Bu çok büyük bir bak.
Aşırı büyük.
Kılıcımı atayım mı?
Oy. Kılıcını mı?
He.
At oğlum at.
Peki bana yemek vereceğim mi?
Fazladan ne varsa at. Yemeğini al.
Lan yemek sende.
Sen yemeğini al.
Sende bir 10 tane olması lazım şu anda.
Sen yemeğini al. Al.
Yemeğimi ver.
Enis sen yemeğini al, al.
Furkan yemeğimi ver.
Ben şu an kuleye tırmanıyorum, bir saniye, tamam mı?
Ha, bok.
Ha, çok çok.
Hadi başlayalım göt veren.
Al. Chest buldum işte burada. Göt veren.
O zaman diğer tarafta da vardır.
Bakıyorum diğer tarafa. Gözükmüyor buradan.
Hı!
Sen büyücü mü oldun?
Hayır, ben savaşçı oldum.
Ben Leonidas oldum.
Leonidas mı?
Yok.
Elf kulakların ne görüyor? Pardon lan, Legolas'tı değil mi?
Legolas pardon, Legolas.
Mal.
Sus. Dilim kaydı.
O zaman let's go diyor muyuz?
Dilim suç. Et verir misin? Abi.
Et var, yer misin? Hmm.
Bir tane daha var piç.
Al amcık. Çok küfür ediyorsun Enis ya. Arkanda arkanda.
Ya bak bu kadar küfür ediyoruz, çocuklar izliyor.
Let's go.
Oyun başladı.
Zorluk seviyesi seçiniz. Aşırı zor.
Furkan hayatımızı kaybediyor.
Neredesin? Ya yine göremiyorum ben seni ya.
Evdeyim ben.
Erol'ları sana bırakıyorum, bana ihtiyacım.
Arrow'ları bırak yani. Potları sen al. Şunu bir tane aldım.
Botların ikisini al sen, ikisini al.
Bir tane aldım, al sen al.
İkisini ben aldım.
Ya al. Hadi siktir git, bana ne ya.
Fuck you ya. Fiki the fuck ya.
Fuck you. Bu ne lan?
Seni yine göremiyorum, benim yine çıkıp girmem lazım ya.
Bunlar ne demek? Bu nedir?
Nerede?
Bu nedir?
What the fuck? Bu nedir? Ne nedir?
O işte ya.
Hmm.
Anvil.
Ambil mi?
Anvil oğlum, anvil.
Am mı?
Ne?
Am mı?
Çok ayıp.
Aa, nasıl ayıp şeyler. Seks.
<gasps> Furkan seks dedi.
Ya <laughs> 7 level olmam gerekiyormuş. Kılıcımın adını seks yapmak için.
Peki nasıl dışarı çıkacağız? Ha, buradan.
Hadi bu kapıdan çıkalım. Aradan 30 yıl geçmişti. Biz hani speedrun yaptık, 30 yıl geçti.
Babam ve kahramanları Karanlık Lord baba ben oluyor bu arada.
Enerjisini bir mağaraya koymuştu, kapılar kilitliydi. Ancak o gün geldi. Kahramanlar mağarada enerji patlaması oldu. Ve birçok yaratık ortaya çıktı. Lütfen bizi kurtarın. Görev köyün ilerisindeki mağaraya git bak.
Bak gel.
Hele bir bak gel ya. Yeğenim.
Neredesin lan koçum?
Fakat ben önce evleri şey yapıyorum. Sana ok buldum mesela.
Koçum biz buradan mı gelmiştik yo?
Buna ne diyeceksin yani?
Buna ne? Sana pot buldum Furkan. Buna ne diyeceksin?
Neredesin lan?
Buradayım. Burada burada arkanda.
Ver.
Oraya baktım ben, gel.
Nah baktım. Pot buldum ben de burada. Al 2 tane ok.
Oğlum hepsi birbirine benziyor derim. Ben ne yapayım yani?
Bu geldiğimiz ev oğlum. Değil mi?
Şu geldiğimiz ev mi? Değil.
Bilmiyorum ki mağara neresi hacı? Sanırsam ki şurasıdır mağara, değil mi?
Burası geldiğimiz ev değil. Tam buradan buradan buradan.
Gold nugget. Gold nugget. U et. U ok bir tane daha.
Magaraya gir.
Gel bir ok vereyim sana.
Duvara sürtüyorum şu anda. Oh.
Tek bir.
Oh.
Al.
Mağaraya Allah. Oğlum sen ne ayaksın lan sen? He?
Legolas!
Aa, skor var lan. Şş, bayağı geliştirmişler ha speedrun'dan sonra. Gel la gel, burada okçu şeysi var. Bitch. Bitch. Oo Enis takım çalışması.
Aa kase atma pezevenk.
Takım çalışması gördün mü?
Oklarımı alayım ben. Pa pa.
Enis.
Furkan.
Burada yok. Bu ne lan? Ne yok oğlum? Kim arıyor? Ne arıyoruz lan?
Onlar bu ne lan?
Ha.
Ha!
2 saat sonra kahramanlarımız uyuduğu sırada bir yere ışınlanır.
Uyurken ışınlanma yeteneği de bize ait sadece anasını.
Lord. Evet, ben geri döndüm. Karanlık Lord mu? Sen ölmüştün.
Lanet olsun dostum, seni cehenneme göndermiştik biz.
Ben hiçbir zaman ölmedim seni aptal. Babalarınızın yaptıklarını siz ödeyeceksiniz.
Ödeyeceğiz.
Şimdilik görüşmemiz burada bitiyor.
Niye yazıyor mu?
Dedi ve no'ya bastı iPhone'unda. Allah. Ne oluyor lan?
Allahu Ekber.
Ama bu imkansız. Bu nasıl olabilir ki?
Olabilir ki ne?
Allah. Oh. Enis. Ya ben yine göremiyorum seni ya.
Ben de seni göremiyorum.
Sen bir çık bir, sen bir çık gir bu sefer. Bıktım ben çıkıp girmekten. Heh, görüyorum şimdi.
Neredesin lan sen?
Oh, Gold Nugget. Pot.
Furkan sana pot buldum.
Enchant.
Seed. Götümüzü sokacağız herhalde bunu. Ne yapacağız? Ne yapacaksak?
Uf, level 5'im şu an. Konsey. Enis otur.
Bir dakika. Nere? Öne mi? İyi mi?
Evet. Hayır hayır. Tam oraya otur, evet. Aç onu, aç salak. Heh. Sevgili konsol üyeleri. Sevgili konsol. Konsol mu?
Konsey konsey.
Sevgili konsey üyeleri, bugün buraya Karanlık Lord'un dönüşünü kutlamaya geldim.
Yeah! Düşürün o lordu. Ha! Kalabalık sesleri. Yankı.
Evet ya.
Şak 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 şak.
Sevgili konsey üyeleri, lütfen sakin olun. İki tane
Lanet olsun dostum. O beni o ölmemiş miydi?
lütfen sakin olun.
Aa!
Lütfen
Aa! Aa!
lütfen geri gelir misin? Lütfen geri gel.
Aa!
Sevgili konsey üyeleri, konsey iptal edildi. Siktirin gidin orospu çocukları.
Aa!
Sakin ol Enis.
Aa!
Enis sakin ol Enis.
Aa!
Bir dağ var, gidip bakalım. Enis, böyle bir cümleyi büyük ihtimal sen kurmuşsundur. Yukarıda bir dağ var, gidip bakalım yani. Dağ varsa bakılmalı değil mi?
Enis'in skoruna dikkat edelim lütfen. 0.
Öl artık orospu çocuğu.
Neredesin lan?
Yes!
Enis'in skoru 1 oldu.
Gol oldu! Aa!
2-2 mi? 2-2 mi? Değil mi?
Bursa'dan gol haberi var.
Neredesin lan?
Dağa tırmanma keyif.
Daha kim merdiven yapmış ya? Hangi hayırsever yapmış bunu?
Enchante.
Enchant. <laughs>
Daha bir level bile değilim. Fakirlikten öleceğim.
Ben sütyenime level enchant yapmak istiyorum.
What?
Birisi ok atıyor. Gidip onları halleder misin?
Ben attım onları ya. Furkan abi 4 tane abisi bak.
Projectile protection.
Bende şimdi 4 tane Bottle of Enchanting var.
Evet.
Bu ne oluyor?
Onları yere vur, level atlatıyor sana.
2 level.
Level 2.
Level 2. Bunu sonra geliştirebiliyoruz değil mi?
Bana bir level lazım bir tane. Ah be gelmişti.
Furkan.
Heh, yine geldi. Ne?
Bunu sonra geliştirebiliyor muyuz tekrar?
Hayır.
O zaman.
Geliştirip bilmiyorum. Bakayım. Olmuyor.
Yes. Seksi helmetim. Fena. Aa, aa, aa. Neredesin lan sen gerizekalı?
Pardon, overshot. Fazla.
Ya skorumu çalmasana piç kurusu ya.
A. Potion of healing. <laughs> Enis lütfen oklarını boşa harcıyorsun Enis.
Furkan üstün şu an Ulubatlı Hasan gibisin Furkan.
Niye?
Üstüne bak.
Çok mu ok var?
Yarısı gitti şu anda, bilmiyorum.
Enis'im yukarı gelir misin?
Yukarı.
Yukarı.
Chest. Furkan beni koru Furkan, öldüm öldüm Furkan öldüm.
Chest doğru.
Furkan öldüm. Ciddi söylüyorum, koru beni. Aa! Aa! Aa!
Sen kaç kişisin?
Aa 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 aa. Ok.
Kurtardım Enis seni.
Uf, uf ok.
Ne buldun?
Arrow.
Gold Nugget var mı?
Niye böyle bir hata yaptım?
Enis'cim. İşimize konsantre olabilir miyiz ya?
Tabi. İşimiz neydi?
Bilmiyorum ki. Dağa tırmanıyorduk daha.
Oğlum daha öyle tırmanmak değil. Delikanlıysan buradan tırmanırsın oğlum. Hı, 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 hı.
Tırmanırız.
Niye hile yapıyorsun şu an? Enis pardon, niye öyle yapıyorsun şu an?
Kim ya?
Ben mi sen?
Kim ya?
Mağara! Niye bu kadar heyecanlandık lan? Ha, bir mağara. Allah. Open the door. Allah. Enis al al. Bu skor senin olmalı, al. Enis hadi. Artık.
Lanet olası zombi! Öl artık! Hı!
Sen ne saçma bir insanmışsın ya. Gereksizsin oğlum sen.
Furkan dur dur Furkan.
Bak bak bak. 1, 2, 3, 4, 5. Yok olmuyormuş. Bayağı sürüyormuş hakikaten. Ne var ya?
Dur yeni pantolonlarımı giydim.
Ha. Nereye gidiyoruz?
Bayramlık. Şey yap, şey yap ha. Bu salak.
Boss savaşı. Sphinx seviye kolay.
Kolay. Aa!
Boss savaşı başlatılıyor. Ne oldu lan?
<laughs> Elimi vurdum.
Sphinx siz kimsiniz dedi. Bize Karanlık Lord'un nerede olduğunu söyle dediniz.
Sen kimsiniz?
Biz de dedik, Sphinx de demiş ki ben Lord'uma asla ihanet etmem. Kafasında pumpkin olan arkadaşlarımı gönderiyorum. Enis senin kılıcın falan yok mu amına koyayım?
Legolas.
Sen ne gereksiz adamsın ya. Harbi kılıcın yok mu senin?
Bırak dedin ya. Fuck you.
Müzik disk düştü lan. Bunlardan birisi kılıç düşürse bari ya. Sen de bir işe yararsın. Ne yapıyorsun Enis sen şu an?
Gördün mü?
Adama bak ya, seyrediyor benim dövüşmemi.
Uuu bot. Botu sen al, yenile şeyini yenile.
Neyimi?
Botunu.
Ha, tamir edeyim.
Tamir et. Repair.
Repare. Ne oluyor lan, müzik çalıyor.
Bak izle bak. Şu yazıyı okusana cahil herif.
Zombiden çıkan CD'yi buraya koyun. Sistem devre dışı.
Buradan. Yo. Nereden gidiyoruz?
Şu an beatbox yapmamız gerekiyor Enis.
Ha.
Evet, oyun bize öyle söyledi.
Kim o ya?
Senin de dans etmen gerekiyor. Ne yapacağız la şimdi? Hakikaten ya, bir susmadı ha. Ne yapacağız la şimdi biz?
Ha yanlış tarafa koymuşuz amına koyayım.
Sustur şunu. Ah.
Niye iki tane koydunuz o zaman? Sphinx'e.
Pardon.
Sphinx'ten çıkan CD'yi buraya koy. Sphinx bu muydu? Oo, nugget kazandım. La la la.
Ben de kazandım.
İtem pazarı.
İtem pazarı.
Kaç tane gold nugget'ım var?
10. Furkan.
Gel o zaman. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. 26 13.
Selamun aleyküm dayı.
Enis al. Bunlar da senin. Yemek satıcısı.
Furkan 5 tane daha versene be.
Yok Enis maalesef. 2'ye böldüm. 13 13. Zırh satıcısı. Demir kask.
Kılıç aldım bir tane, yeter mi herhalde?
Demir zırh.
Dayanır mı?
Ne?
Kılıç dayanır mı acaba? Bir tane yeter mi kılıç?
Ne kılıç? Ya bilmiyorum ki, yeter herhalde.
Iron Sword.
Bu dayı benimle konuşmuyor şu an senin yüzünden.
Oh! Ironlarımı düşürmeyin de.
6'ya ruh kılıcı veriyor.
Zırkım var.
Bu sanırım bu iron mı peki? Ruh kılıcı.
Iron. Dayı!
Peki. Oh, ya Enis! Enis! Bir saniye, bir şey konuşuyoruz aramızda.
Çabuk lanet olası paraları geri ver dayı.
Dayıyı öldürsek alır mıyız acaba şeyleri geri?
Saat kaç?
Saat 17:42.
Tamam.
Ben bir tane daha alayım kılıç ya. Alsam mı? Almayayım mı? Almayayım, almayayım. Ben armor mu çeksem? Bu yemek.
Bilmiyorum, kendine karar ver.
Şu an bilemedim ya.
Hadi hazırlan da bırakalım, bir ara verelim.
Tamam.
Ver şu paraları lanet olsun dayı.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 5. Aa! Bir saniye.
Hadi ya.
Aldım.
Bir şey alacağım.
Ben bir de zırh mır bir şeyler daha takılayım. 7'ye ne veriyor? 7'ye bir yarak vermiyor bu dayı bana.
Başını alırsın bence.
Kafalık veriyor. Kafalık alayım.
Bu yemek ne veriyordur bakayım ben.
Dön, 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 dön. Peki bunları böyle tamir edersem ne oluyor? Böyle tamir edersem olmuyor yine. Şunu giyelim. Evet Enis, bırakıyor muyuz? Bırakıyor muyuz?
Evet.
10.